Merhaba dedim.
Hoş geldin Bekoş.
Hoş geldin.
Ne yapıyoruz anneciğim?
Tavuklu salçamızı döktük.
Evet. Evet. Baharatlar kaldı, yağ kaldı.
Sonra yağ kaldı.
Tüm tavuğu parçaladık değil mi?
Evet.
Yıkadık.
Yıkadık.
Buraya mor soğanlar, biberler koyduk.
Biberler koyduk.
Tamam, sen de yağını sık. Hadi bakalım.
Buranın değil mi?
Evet. Aferin. Her tarafına sık. Buralara da. Biraz daha. Buraya da sık annem. Buralara da.
Döktük.
Tamam.
Şimdi
Baharatlar da. Hadi hafif hafif dök böyle. Az az.
evet.
Aferin. Gezdir böyle.
Siliyoruz. Hani burasımızı döküyoruz.
Tamam anneciğim, ben de karıştırayım.
Koyuyoruz.
Aferin oğluma.